Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Biz sana bir daha buraya gelme demedik mi?
Formayla uyudum, formayla uyandım.
Saat sekiz. Dur bir dakika.
Şimdi bir top oynarız değil mi ya?
Söyleyeceklerini dinleyelim.
Galatasaray formamız da var.
Hiçbir şey duymuyorsun. Defol çık. Çık dışarı.
Ah, sarı top buradaymış.
İyi bir haber getirdim sana.
Ben
Daha doğrusu bir iyi, bir kötü haber.
durun bir arkadaşlar.
Önce hangisini istiyorsun? Defol.
Siz burada bekleyin, ben geliyorum.
İyi haber, evin satışından sen kazanacaksın. Kötü haber, ev satılığa çıktı. Oğuz'un izni olmadan nereyi satılığa çıkarıyorsun sen? Oğuz izin verdi canım.
Selam, ben geldim.
Alabilir.
Topu aldım.
Noter tasdikli vekaletname.
Mauro Icardi topun başında.
Oğuz payını verirse bu piyasaya.
Dur şunu biraz şuraya koyayım da ekran görünsün.
Bir an önce pılınızı pırtınızı toplamaya başlasanız iyi olur. Yoksa zorla kapı dışarı edeceksiniz.
Mauro Icardi geldi. Mauro Icardi gol. Dur.
Uzanır mı oraya? Uzanır uzanır. Burada da priz var. Tamam yerleştir sen. Ben de bunun arkadan
Bu formayla yemek yiyeceğim ulan. Söz formayla yemek yiyeceğim.
Aa, başım döndü vallahi ya. Bütün bu koşuşturma telaş sizin şerefinize Kaymakam Bey. <laughs>
Mauro Icardi. Kaç sayfa diye sorarsanız sormayın aga. Ne var burada? Gabriel.
Kardeşim aman bu ne güzellik.
Juventus. O ne lan?
Ay yapmayın ama.
Oğlum Juventus takım değil mi lan?
Ay çok.
Meksika iki bin on sekiz, Paris Saint-Germain, Konyaspor, Alanyaspor.
Tahsin'le değil.
Aşkın olayım, sen de benden başka, kalbin olayım. İlk kupasını kazanmak için hangi takıma transfer olmuştur? Paris. Abimin karizmasına bak. Karizma!
Nasıl
Ne? Icardi kaleci mi?
Kızım gelmiş gel. Herkese merhaba.
Formayı çıkartırdım da artık çıkartmak yok aga. Oğlum bu niye böyle şey oldu?
Babacığım.
Heh, bak gördünüz mü? Nasıl da sihir yaptık. Hop, sihirin tadı bozuldu.
Hoş bulduk babacığım. Otur yüzünü görelim.
Ya vallahi.
Özledik bak. Bir dakika. Önce hediyeleri vereyim. Babacığım, bu senin.
Bakın. Tuz. Aha sinek. Sinek versus Muhammed Çınar Bozdağ. Şu anda Muhammed Çınar Bozdağ sinekten kaçıyor.
Ay kızım ne zahmet.
Sineği göremiyoruz.
Açmamıza yardım edeyim mi anneciğim?
Yoksa sinek orada mı?
Elim ayağımı dolaştı.
Ay babaanne çok güzel.
Bu ne lan?
Ay Necla ne yaptın sen böyle? Beğendin mi?
Oo, üç dakika olmuş.
Ay çok
Abi konumuzu unuttuk ya. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Canım. Siz asıl babamın kol düğmelerine bakın.
O zaman gerçek konuya geçelim. Abi bugün tablet alıp Batuhan'lara gideceğiz. Yani Batuhan Bozdağ var ya böyle on yedi abonesi olan ha. On eskiden on sekizde. Bugün on yedi.
Yollarda kaldı be kardeşim.
Abi bugün çok video attık. İnşallah üç yüz video olacağız. Ya adamlar dört yüz abone falan düşünüyor. Biz burada üç yüz video düşünüyoruz. Siz de düşünüyoruz.
Geç araba.
Abi üç yüz video alacağız. Bir tane YouTuber olmak için en az, bakın en az diyorum, üç yüz video atması gerek. Gerekir.
Öyleyim değil mi?
Ama elli dokuz abone olan.
Hoş geldin sen, hoş geldin.
Oy elli dokuz abone çok güzel oldu ya.
Ya gelmeyeceksin sandım, ödüm patladı.
Bak. Şu altmış abone olalım.
Geliyor.
Deniz turu de gel geliyor dedim mi demedim mi?
Gel babaanne. Ay.
O ben bütün videolarımda formayla oldum ya.
Başıma gelen.
Vallahi diyecekler ki artık o sırada Fenerbahçeliler.
Belalısın Nuriye, şansına sızlandın ha.
Takipten çıkıyorum, hayır. Ben niye bu Galatasaray formasını giyiyorum? Neden? Ama yine de o Fenerbahçeliler,
Damadını gör işte.
Beşiktaşlılar iyi yani. Beşiktaşlılar iyi.
Taksilerde eziyet çek.
Fener ağlama gibi değil. beş yıldız ağırlaştı.
Aman başlarım onlara.
beş yıldız. Sırada altı yıldız var da.
Tamam. Ben de şimdi çıkıyorum kapıya zaten.
Yani seneye, yok seneye değil de Eylüller bizim.
Babaanne dikkat. Bunun işte Bırak beni sen.
Eylüller bizim aga. Eylüllerde Şampiyonlar Ligi bizim aga.
Kasıp bende değil ki.
Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi.
Babaanne git.
Fenerbahçe de Şampiyonlar Ligi'ne çıksın. Fener, Galatasaray versus Fenerbahçe uy Şampiyonlar Ligi.
Hoş geldin.
Burada on dokuz Mayıs
Sokma beni.
Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramı kutlu olsun. Galatasaray Holding olarak teşekkür ederiz.
Burayı da mı buldun arsız? Babaanne.
Bismillah, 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 bismillah.
Sen yine mi çıktın piyasaya ahlaksız? Gene bacaklarını kırın.
Teyze o.
Fenerbahçeli'yi gördüğümde ben. Fenerbahçe formasını gördüğümde ben. Gördüğümde ben. O sen kimsin ulan? Sen kimsin? Abi ben Kartalım. He bile kartal mısın o kadar. Benim ben siz değilim. Benim canım yanmaz kardeş. Galatasaraylıların yüzde doksanı, belki yüzde doksanı diyorum, Recep İvedik. Hadi lan devam et. Abi ben, ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçeli misin? Oğlum. Ses çok iyi. Fenerbahçeli misin?
Ne dersen de ama bundan bahsetme. Tamam abi.
Abi yine. Yine bağırma uyarısı geldi ya.
Anne, nerede kaldınız?
Abi şimdi konumuz hop. Bak ben geldim, hava aydınlandı. Hop ben gittim, hava karardı.
Arkasından yetişemedik.
Ne oluyor lan? Aha.
Canın sağ olsun. Yenisini al.
Geldim.
Ah ben senin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gördünüz.
Buyurun. E, eğlence başladı.
Ay yürüme artık ya.
E, geldik o zaman. Hadi başlayalım.
Haydi yaprak dökümü izleyelim. Oğlum ben niye ben geldiğimde hava kararlıyordu ben gittiğimde? Abi bak bütün YouTuber'lar ben kanalı kapatacağım diyor. Ben kapatmam aga. Ben her zaman sizin arkanızdayım. Siz de bizim yani sen de yani siz de benim arkamdasınız inşallah. Abi saçlar da Icardi'ye benzemedi ya. Haftaya yani hafta sonu saçımı direkt Victor Osimhen yapacağım. Tamam şaka şaka. Mauro Icardi yapacağım. Saçımı Mauro Icardi yapacağım. Böyle sarı saç olmayacağım ha.
Bir dakika, bir dakika. Annemle babam tango yapacaklar.
Oo, Galatasaray.
Hadi anne.
Durun. Fener Galatasaraylılar Fenerbahçeli gördüğünde.
Fikret.
Bu hangi video?
Sonra. Bu annemlerin dansı.
Aa, içime girdi, içime girdi, içime girdi. Hop, fokus fokus. Uy!
Bakın şimdi. Bunun içinden para çıkartacağım. Hokus pokus. Parayı arıyorum ve dokuz. İçinde de elmaslarıymış ha. Hoppa! Hoppa! Abi ben Muslera'yım. He, özlediniz değil mi? Özlediniz değil mi? Hadi çok hocam. Bak Muslera'yız işte aga. Vallahi bu video boşu boşuna benim doksan yedinci bak. Bak görüyorsun değil mi? Video şu yirmi dakikaya bir şeye geçsem mi? Eh. yirmi dakika değil de tamam. dokuz saniye sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aha bitti bitti video bitti video bitti. Abone ol. Bakın şimdi ben yokum. Kumanda geldi. Hava parlanmadı. Benim formam geldi yani elim geldi. Yok. Ben geldim. Din din. Din cin. Din cin. Cin zin. Bakın. Hop bam bam. Oo. Görüyorsunuz mu? Şu anda avizeyi gördünüz mü? Şu anda veletlerin yaptığı şey ağzını göstermemek. Bakın böyle yapıyorlar. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Ay, Aha gelinim mutfağa iki dakika. Gelinim mutfakta. Tenge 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 tenge. Haydi bismillah. Video kapanıyor. Evet şarjımız bitti. Kanala abone olup like olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Hadi. Eyvallah. Burayı yapamam. Böyle yapamam. Hadi bay bay.